Arkadaşlar merhaba. Bu hafta, geçen hafta kadın pantolon, klasik kesim kadın pantolon çalışması yapmıştık. Şimdi bu çalışmanın devamı olarak pantolon kalıbın şablon çalışması ve pantolonun pat çalışmalarını hazırlayacağız. Ön ve arkanın kopyasını alıyoruz. Ön, arka ve kemerin. Kopyalarını alıyoruz arkadaşlar. Bir doğru çiziyoruz kalça hattından. Bu doğru üzerinde yapıştırıyoruz. Kemerimizi de aynı şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi bundan şablon, yani kesim şablonu yapabilmek için dikiş paylarını vereceğiz. Tüm kenarlarından birer santim. Yine bunu etekte de, temel etekte de yapmıştık. Aynı mantıkla gidiyoruz. Tüm kenarlarımızı birer santim. Paçamızdan da 2 ya da 3 santim kadar çıkacağız. 3 çıkarsak daha iyi olur. Daha sonraki ayarlamalar için. Şimdi arkadaşlar kenarlardan birer santim işaretliyorum. Bu şekilde tüm kenarlardan birer santim işaretleyeceğiz. Buradan da paçadan da 3 santim. İşaretliyoruz. Şimdi ben yapılmışın üstünden gideceğim arkadaşlar. Çünkü diğer şekilde çok uzayacak. Hiç gerek yok. O kadar zor bir kalıp değil. Daha önceden çalıştığım numune bu. Kenarlarından birer santim hemen 1 1 kaçar santim gittiğimi yazıyorum. 3 santimetre, 3 santimetre, kenarlarımızdan 1 santimetre. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi kemerde de yapıyoruz. Tüm kenarlarından kemerinde 1 santimetre çıkıyoruz. Kesim şablonu, dikiş paylarımızı vermiş olduk. Şimdi arkadaşlar pantolonumuzun önünde fermuarımız var. Bu fermuarı dikebilmemiz için bu kısımdan pat işlemi yapmamız lazım. Pantolonun patı deniyor arkadaşlar bu kısma. Ve bu pantolonumuzun ön kısmının A kısmı ağından yardım alarak bu patımızı hazırlıyoruz. Çünkü fermuarı dikebilmemiz için bu pata ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar ağından şu Ön ortası diyelim. Şurası ağı ve burası ön ortası. 3 santimetre, 3 santimetre içeri ve aşağı doğru 20 santimetreden şöyle bir dikdörtgen hazırlıyoruz. Daha sonra bu dikdörtgenin ucundan şöyle pistolemizle hafif bir yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir parça. Daha sonra bu parçanın tek bir şekilde kopyasını alıyoruz. Çünkü bir tane lazım. Bir de bunu çift kat olarak alıyoruz. Yani bir üstte olacak, bir de karşı tarafında olacak, birbirinin üstüne geleceği için. Onu da çift kat arkaya yanına koyuyoruz. Bunların ikisi de sağlı sollu ön bedene dikilecek arkadaşlar. Bir tanesinin tek katını alıyoruz. Bu şekilde kenarlarından birer santim. Buna da dikiş payı veriyoruz. Buna nasıl verdiysek bedene, buna da. Ve arkadaşlar bu patı bir de şöyle hemen bir tane alayım. Görmüş olalım. Kumaş katı olarak alacağız. Ön ortasından şöyle arkadaşlar ikiye katlayacağız. Ön ortasına gelecek şekilde. Kumaş katı yaptık. Bir de böyle iki katının payını alıyoruz. Biri sağa biri sola gelecek şekilde pantolon patlarımızı yerleştiriyoruz. Bunun da kenarlarından birer santimetre verip kesim şablonumuzu bitiriyoruz.